Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar alışverişte aldığım şeyleri göstereceğim size. Gratis'e falan gittim. BİM'e gittim, A101'e gittim, Şok'a gittim. Bayağı bir yerlere gittim. Anneannemdeyken gitmiştik. Anneannemin yanında gratis vardı böyle evin oralarda. Hemen orada varken gittim, ben de bir şeyler aldım. Şimdi size aldığım şeyleri göstereceğim. Şöyle poşeti yatıralım. Böyle bir organizer var. Bunu A101'den aldım. Bunu açtım çünkü içini falan sildik. Kağıdı bu şekilde. Fiyatını hatırlamıyorum. Böyle bir organizer. Bunun içine ya fosforlu kalemlerimi falan koyacağım ya da lip balmlarımı falan koyacağım. Ama fosforlu kalem koyacağım galiba. Stabiloları koyarım. Bu A101'den de böyle soyulabilir kil maskesi almıştım. Bunu BİM'den almıştım. Hatta videosunu çekmiştim. Şuradaki ya da şuradaki işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Bunu yapmıştım. Çok güzel kokuyor. Havyarlı yazıyor ama yani öyle olduğunu pek sanmıyorum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Burada böyle bir masaj aleti var. Yeşim taşlı masaj aleti. Ben bunu açıp kullandım. Gerçekten çok güzel. Böyle soğuk uygulayınca güzel oluyor. Ferahlatıyor. Hatta şurada kutusu var. Kutusu bu şekilde, biraz yırttım ama olsun. Yüz masaj aleti. Arkasında da ne işe yaradığı falan yazıyor. Okumaya gerek yok bence. Bunun fiyatı 15 TL'ydi. 15 ya da 16 galiba, tam hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Ve bir sürü pop socket aldım. Aslında 3 tane aldım. Ben yeni telefon almayı düşünüyorum. Onun kılıfına falan böyle pop socket'lar aldım. Şöyle üstünde Meo <laughs> yazıyor. Böyle çok tatlı bir kedi var. Çok şirin olduğu için aldım. Çok sevimli duruyor. Böyle bir flamingo var. Benim flamingolu pop socket'larım vardı ama hepsi böyle kaliteli olmadığı için yırtılmıştı falan. O yüzden bunu aldım. Bunu da BİM'den 4 TL'ye aldım. Tanesi 4 TL. Ve bu da böyle BİM'den bir kil maskesi. Bunu çok önceden almıştım ama göstermeyi unuttuğum için şimdi gösteriyorum. Böyle bir kil maskesi. Üstünü falan hiç okumadım. Fiyatını da tam hatırlamıyorum. Şimdi şurada şey var. Böyle bir aseton var arkadaşlar. Bu asetonu açıyorsunuz. Parmağınızı içine sokup çıkardığınızda oje gitmiş oluyor. Çok ağır kokuyor ama çilekli yani, güzel. Bunun fiyatı 6 TL. Çilekli, çok güzel. Böyle simli bir oje var. Bunu aldığımda elime sürmüştüm. Sonra tırnağım oraya takıldı. Çektiğimde böyle soyulabilir gibi falan yani. Hepsinde vardı, çıkardım. Birkaç tanesinde kalmış birazcık. Bu da 3 TL falandı galiba. Bunu da dediğim gibi şoktan şu asetonla birlikte almıştım.
Böyle bir toka aldım. Biliyorsunuz ki ben spora falan gidiyorum. Hep tokalarım kayboluyor. Sonunda böyle bir toka bulup aldım. Şey çok tatlı değil mi kartonu? Şimdi gratis'e geçiyoruz. Şu mini ürünlerden bir tane böyle bir sabun aldım. 1 TL'ydi. İçini açıp göstereceğim. Küçücük. Böyle hani yanınızda taşımalık falan, böyle seyahate falan giderken yanınıza alabilirsiniz. Küçük, çok fazla yer kaplamıyor. Dediğim gibi fiyatı 1 TL'ydi. Gratisten aldım. Böyle bir bebek kolonyası var. Yani ben bu kolonyayı böyle hani ağır kokulu falan zannediyordum ama pudralıymış arkadaşlar. Elime dökeyim açmışken. Fiyatı hatırlamıyorum. 3 TL falandı galiba. Bunu da mini ürünlerden aldım. Çok tatlı. <laughs> Eğer okul açılırsa onu yanıma götürürüm. Hiç olmazsa içindeki biterse kutusunu <laughs> kullanırım. Çok tatlı. Böyle bir ıslak mendil aldım. Bunu da okul açılırsa okul dolabına koyarım diye aldım. Geçen sene almıştım ama okullar açılmadığı için onu evde kullanmak zorunda kaldım. Böyle bir ıslak mendil. Bu 2 TL'ydi. 75'li, gayet fiyatı uygun bence. Bu da mini ürünlerden bir saç köpüğü. Fiyatını hatırlamıyorum. Böyle sıkınca köpük geliyor. Böyle sıkmak çok güzel. Böyle rahatlatıyor. Çok güzel kokuyor. Ben mavi renklisini aldım. Bir rengi daha vardı ama hatırlamıyorum hangi renkte. Mesela bunu yarışmaya giderken falan sürerim. Çünkü sürekli saçım çıkıyor. Bu iyi işe yarar bence. Son olarak da bir duş jeli var arkadaşlar. Ben oradayken bir duş jeli almıştım galiba, o 5 lira falandı. Ama böyle 1 kilo değildi. Bu 1 kilo ama 8 lira. Lollipoplu ve çok güzel. Bence bunu gratis'e giderseniz alabilirsiniz. Daha farklıları vardı. Hem 1 kilo olup 8 lira olması çok iyi yani. Ben bunu 30 lira falan zannediyordum ama 8 lira. Şurasını açalım. Kokusuna bakacağım. Daha hiç kokusuna bakmadım. Açtım. Direkt şurasını açacağım, sonra elime falan geliyor. <laughs> Sese bakın. Acayip güzel kokuyor. Hani şu sakızlı lollipoplar var ya, onlar gibi kokuyor. Çok güzel. Yani bundan alacaksanız bu lollipoplusunu alın. Bence çok güzel kokuyor. Bu şekilde. Hem sabun gibi sıkılıyor buradan. Evet arkadaşlar, bunu alıp geldim. Göstermeyi unutmuşum. Bunu annemin mutfağında kullanması için aldım. <laughs> Böyle bir kahve yazıyor. Arkasına yapıştırması var böyle harf harf falan. Bunu annem kullanır büyük ihtimalle. Kendime böyle kahve köşesi falan yaparım dedi. Bence çok güzel. Fiyatı 5 TL'ydi.
Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.